Merhaba sevgili öğrenciler, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Merve Özata. DNA ve genetik kod ünitesi ile ilgili birkaç soru derledim sizlere. Şimdi onların çözümlerini yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Hücrede bulunan bir nükleotidin molekül yapısı aşağıda gösterilmiştir. Bu nükleotit kullanılarak DNA'ya ait olan diğer nükleotit çeşitlerini elde etmek için belirtilen kısımlardan hangileri değiştirilmelidir? Şimdi yukarıdaki nükleotide baktığımızda bu nükleotidin adenin nükleotidi ismini alması organik bazından kaynaklanır. Çünkü adenin organik bazını içeren nükleotitler adenin nükleotidi olarak adlandırılır. Farklı bir nükleotit olarak adlandırılabilmesi için organik baz kısmının değiştirilmesi gerekir. Yani adenin organik bazı yerine başka bir organik baz, örneğin timin organik bazı kullanılmış olsaydı eğer, bu nükleotidin adı o zaman timin nükleotidi olacaktı. Diğer faktörlerimiz ise fosfat ve deoksiriboz şekeri. Evet, bizden de soruda diğer nükleotit çeşitlerini elde etmek için hangi kısmı değiştirmemiz gerektiği soruluyordu. Yani sadece organik baz kısmını değiştirmemiz yeterli olacaktır. Kısacası yalnız A kısmı olacaktı. Doğru cevap A şıkkı. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Çevre koşullarının etkilerine bağlı olarak canlılarda gen işleyişinin değişmesine modifikasyon adı verilmektedir. Modifikasyonla oluşan değişmeler kalıtsal değildir. Aşağıdakilerden hangisi canlılardaki modifikasyona örnek verilebilir demiş. A şıkkına bakalım. Çölde çimlendirilen kaktüs tohumundan diken şeklinde yaprakları olan genç bitkinin meydana gelmesi. Çöl ortamına adapte olabilmekten dolayı diken şeklinde yapraklarının oluşması söz konusu. Yani A şıkkına biz adaptasyon diyebiliriz. B şıkkına bakalım. Bukalemun vücudunun açık renk zeminde açık sarı, yaprak üzerinde yeşil renkli hale gelmesi. Bu da bulunduğu ortama gösterdiği adaptasyon şeklinden kaynaklanır. C şıkkına bakalım. Sirke sineklerinin düşük sıcaklığa sahip ortamda düz kanatlı, yüksek sıcaklığa sahip ortamda ise kıvrık kanatlı olması durumu yukarıda verilen tanıma tam anlamıyla uyan modifikasyon örneğine birebir uyum sağlayan bir cevaptır. Denizli şıkkını da kontrol edelim. Gebelik sürecinde radyasyon etkisinde kalan anne adaylarından özürlü, radyasyondan uzak duranlardan ise sağlıklı bebeklerin doğması ise bize mutasyonun oluştuğunu göstermektedir. Bu durumda cevap modifikasyonu istediğine göre C şıkkı doğru cevap olacaktır.
Üçüncü soru. İnsanlarda erkek ve kız çocuklarının oluşma süreci ve etkili olan faktörler aşağıda şematik olarak gösterilmiş. Evet, anne ve babanın eşey kromozomlarını görüyoruz. Şematize edilmiş, resmedilmiş. Buna göre insanda cinsiyetin oluşmasıyla ilgili olarak aşağıda verilen değerlendirmelerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkına bakalım. Eşey kromozomları erkek ve dişilerde farklılık oluşturabilir. Baktığımız zaman eşey kromozomları şekil itibariyle aynen birbirinden farklılık gösteriyor. Farklılık göstermesinin sebebi ise babanın yani erkeklerin eşey kromozomlarında X ve Y kromozomlarının bulunması, annenin yani dişilerin kromozomlarında ise XX kromozomlarının bulunmasından kaynaklı olarak babanın eşey kromozomlarının diğeri farklı gösterilmiş. Annenin eşey kromozomlarına baktığımızda ise ikisinin aynı şekilde gösterilmiş olduğunu görüyorum. A şıkkı doğrudur bu ifadeye göre. B şıkkına bakalım. Çocukların erkek ya da kız olmasında spermler görev yapar. Evet, babadan gelen spermler belirleyicidir. Çünkü annenin eşey kromozomlarının XX olduğunu görüyoruz. Babanın eşey kromozomlarında ise X ve Y olmak üzere iki farklı kromozom durumu var. Bundan dolayıdır ki babadan gelecek olan eşey kromozomlarından eğer ki X kromozomu kalıtılmışsa dişi, Y kromozomu kalıtılmışsa erkek çocuk doğacaktır. Bundan dolayı kız ya da erkek olmasında tabii ki spermler görev yapar. C şıkkına bakalım. Eşey kromozomları erkek ve dişilerde eşit sayıda bulunur demiş. Evet, eşey kromozomları erkek ve dişilerde eşit sayıda bulunacaktır. Doğru diyoruz. D şıkkına bakalım. Dişilerde bulunan eşey kromozomları farklıdır demiş. Hayır, dişilerde bulunan eşey kromozomlarının XX kromozomları olduğunu biliyoruz. Bu bakımdan dişilerde bulunan eşey kromozomları farklı değildir. Yanlış olan cevabı sorduğu için cevap Denizli şıkkıdır. Dördüncü soru. 8A sınıfındaki Zeynep, Ahmet'in sorusuna karşılık aşağıdaki açıklamayı yapıyor. Adenin, guanin, sitozin ve timin nükleotitlerinin farklı sayı ve farklı dizilişte bir araya gelmesiyle gerçekleşir diye bir cevap vermiş. Bakalım buna göre Ahmet'in sorusu verilenlerden hangisidir? DNA'da hangi moleküller bulunur sorusunun karşılığı değil.
DNA'nın sarmal yapısı nasıl meydana gelir sorusunun karşılığı da değil. Çünkü Zeynep'in verdiği cevap da farklı dizilimlerin ortaya çıkardığı bir sonucu istiyor. Yani böyle bir soru sormuş olması gerek Ahmet'in. C şıkkına baktığımızda canlılar farklı genetik koda nasıl sahip olur? İşte tam anlamıyla Zeynep bu sorunun cevabını vermiş olmalıdır ki farklı genetik kod sayesinde aynı türe sahip canlılar tıpatıp birbirinin aynısı, aynı benzerleri olmayabiliyor. Olmadığından dolayı bunun sebebi adenin, guanin, sitozin ve timin nükleotitlerinin farklı sayı ve farklı dizilişle bir araya gelmesinden kaynaklanır. Bu sebeple bu verilen cevaba en uygun soru C şıkkındaki soru olmuş olur. Denizli'yi de kontrol edelim. DNA'nın farklı büyüklüğe sahip olmasını sağlayan faktör nedir demiş. Hayır, buradaki verdiği cevap farklı sayıların farklı dizilişte meydana gelmesi farklı genetik koda nasıl sahip olduğunun cevabıdır. Bu sebeple cevap C şıkkı. Beşinci soru. Bir ailedeki anne ile baba siyah saçlı ve kahverengi gözlüdür. Sarı saçlı ve mavi gözlü çocukları bulunan aile hastaneye başvurarak bu farklılığın olup olamayacağını soruyor. Doktor ailenin farklılıkla ilgili sorusuna nokta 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 cevabını veriyor. Doktorun yapmış olduğu açıklama aşağıda verilenlerden hangisi olmalıdır demiş. Şimdi öncelikli olarak anne ve babanın siyah saçlı ve kahverengi gözlü olduğunu belirtmiş. Doğan çocukların ise sarı saçlı ve mavi gözlü olduğunu belirtmiş. Şimdi öncelikli olarak siyah saçlı ve kahverengi gözlü olma özelliği kesinlikle saf baskın olmak zorunda değil. Melez bir şekilde de siyah saç ve kahverengi gözlü özelliği bulunduruyor olabilir. Ve melez bir şekilde bu özelliği bulunduruyorsa taşıyıcı olarak sarı saç ve mavi gözü taşıyor demektir. Çünkü insanlarda sarı saç ve mavi göz özelliği çekinik olarak bulunur. Çekinik bir özelliktir. Buna göre bakalım doktorun verdiği yanıt şıklardan hangisi olabilir? A şıkkına baktığımızda çocuğun oluşum sürecinde meydana gelen bazı mutasyonlar çocuğun farklı özelliklere sahip olmasına sebep olabilir demiş. Şimdi gelişim sürecinde meydana gelen mutasyonlar sarı saç ve mavi göz özelliğini ortaya çıkarabilecek şekildeki mutasyonlar değillerdir. Yani bunlar daha farklı sonuçlar doğurur gelişim sürecinde meydana gelen mutasyonlar. Aradığımız cevap bu değil. Bursa'ya bakalım. Ailedeki anne ve baba özellikler yönüyle heterozigot, melez döl olduğunda çocukta baskın genler bir araya gelerek farklı fenotiplerin oluşmasına sebep olabilir demiş. Yani çocukta baskın genler bir araya gelerek bunlar oluşmuş olsaydı eğer, baskın genler siyah saç ve kahverengi gözlü ama çocuklar sarı saçlı ve mavi gözlü. Baskın genlerin bir araya gelerek oluşması söz konusu değil. B şıkkını da bu sebeple eledik.
C şıkkına baktığımızda çocuğun doğduktan sonra geçirdiği modifikasyonlar farklı fenotip durumlarının oluşmasına sebep olabilir demiş. Yani siyah saçlı ve kahverengi gözlü doğup modifikasyon sebebiyle sarı saç ve mavi gözlü bireylere dönüşebilmek söz konusu değil modifikasyonla. O yüzden C şıkkını da eledik. Denizli'ye baktığımızda ailedeki anne ve baba özellikler yönüyle heterozigot melez döl olduğunda çocukta çekinik genler bir araya gelerek farklı fenotiplerin oluşması sağlayabilir. İşte aradığımız cevap tam anlamıyla bu. Çekinik genler bir araya gelerek oluşmuştur. Yani cevap, verdiği cevap Denizli'deki cevap olabilir doktorun.